Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşımızın uzun zamandır kullanmadığı, atıl durumda olan paslanmış üç adet şarjörünü bizlere ulaştırdı. Bu şarjörlerin durumu bayağı kötü. Kendisi farklı şeyler denemiş ancak başarılı olamamış. Biz de sizlerle birlikte gördüğünüz bu ürünleri Best marka boya sökücü sprey ile önce boyasını kaldıracağız. Sonra çelikler için Ballistol marka silah boyası olarak da geçen bir ürün elde ettik. Onunla deneyeceğiz. Hep birlikte izleyip görelim. Şimdi boya sökücü spreyi sıkacağız. Bunu sıkarken ev ortamında değil de dışarıda sıkmak istedik. Çünkü zarar verebilir diye, sağlığa zarar verebilir diye üzerinde ibare de var. Ayrıca bu ürünleri size açıklama kısmında da belirteceğiz. Nereden ne şekilde ulaştığımızı. Umarım başarılı oluruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi şarjörlerimizi söküp dışarıda sprey içerisine koyalım. Bu şekilde söktük. Şarjörlerimizin mekanizmalarını, yaylarını söktük arkadaşlar. Şimdi spreyimizi uygulamak adına biz üç tane tel kullanacağız. Şu şekilde şarjörlerimizi telleri asacağız. Boyasını tamamen çıkartabilmek adına. on on beş metre üzerinden mesafeyle uygulamamız söyleniyor. Evet, başlıyoruz.
İçerisinde de boya var. İçerisine de sıkıyorum. Şimdi belli bir süre bekleyelim.
Herhalde biraz bir kat daha yapmak lazım.
Evet.
O kadar çok şey olmuş ki.
Evet arkadaşlar, dışarıda boya sökücü spreyimizi sizlerle birlikte uyguladık. Spreyin sonucunda şarjörlerimiz bu halde. Hala da bazı yerlerinde boya kalıntıları var. Pastan dolayı tırtıklı bir yüzey oluşmuş. Bunları da, bu yüzeyleri de e, almış olduğumuz yüzlük bir zımpara aldık. Ve yüz ellilik bir zımpara aldık. Biraz daha incesi. İki türlü zımpara atacağız. Sonrasında silah boyası işlemini gerçekleştireceğiz. Mengeneye sıkıştırarak daha rahat yapmak için başlıyorum.
Evet, zımpara uyguladığımız yer, diğeri de uygulamadığımız şarjör. Bu şekilde bir fark var. Hala biraz daha girintili çıkıntılı olabiliyor. Onu en aza indireceğiz. Bu işlemi tüm şarjörlerimiz için yapacağız. Sonrasında boya işlemini yapacağız. Arkadaşlar, zımpara işlemimiz bitti. Pastan dolayı derin e, çelikte hasarlar olduğu için sprelin ucuna zımpara takarak daha da e, silmeye çalıştık. Ama yazılar falan da gitti kurtarmak için. Ama güzel bir sonuç elde ettik. Şimdi boyama işlemine geçeceğiz. Ballistol boya. Kulak çöpüyle uyguluyoruz. Boya görüldüğü gibi yeşil bir renk. Ancak çelikle temas ettikten sonra tepkimeye girip e, siyah renk alıyor. Biraz bekledikten sonra kahverengi bir doku oluşturduğu söyleniyor. Sonrasında nemli bir bezle silip arkasından yağ uygulayacağız. iki ya da üç kat, dört kat atabiliriz duruma göre.
Arkadaşlar birinci katı attık. Bitirdik.
Evet.
Şarjörler bahsettiğimiz gibi sarımsı bir renk aldı. Şimdi ikinci kat boyama işlemine devam edeceğiz.
Kimyasal.
Evet arkadaşlar, üç kat boyama işlemimiz bitti. Kullanım talimatlarında suyun altından yıkayınız veyahut nemli bir bezle siliniz diyor. Biz yıkadık. Parça çok olduğu için. Şimdi kurulayıp yağını süreceğiz. Yıkadık. Şimdi normalde ballistol yağ kullanın diyor ama bizde e, sarsılmazın yağı var. Silah yağı. Onu kullanacağız. Yağ işlemini uygulayıp bu aşamayı bitireceğiz.
Gördük. Üçe girdik. Üçe girmeyi başardık. Bunun her yer açık oldu ya.
Arkadaşlar yağlama işlemimiz de bitti. Gördüğünüz gibi sonuç gayet güzel. Zımpara sonrasında hiçbir iz kalmadı. Boyası da güzel duruyor. Şimdi bu şekilde e, kullanım talimatında yazan on iki saat kurumaya bırakın diye yazıyor. Sonuç gayet başarılı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen.